Selam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Bahçeye geçiyorum.
Duydun, bahçeye geçiyoruz. Hiç çıkarma o yüzden. Hoş geldin, hoş geldin. Bahçede soğuk bir şeyler hazır. Alabilirsiniz. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa,
Okumuş muydun benim en sevdiğim kitaplardan?
ben her satırını ezbere biliyorum.
Şaşırmadım. Evet arkadaşlar, ben her birinizin ne yiyeceğinden içeceğinden emin olamadığım için her şeyden biraz biraz hazır ettim. Şu köşemizde sushi var. Eğer isterseniz oraya geçebiliriz. Ne dersiniz?
Ay inanmıyorum.
Saniye.
Sushi mi söyledin? Ay, kaç gündür canım istiyordu. Harikasın.
Süper, harikulade. Arkadaşlar bırakabilirsiniz oraya, aynen.
Mutlu oldum.
Bırak bırak.
Of Mevkibe of! Ya senin yüzünden elimi kestim. Sen yaparken her şey ne kadar kolay gözüküyordu Mevkibe ya. Ne işler açtın başıma. Ah yemek taştı. Ee, etler hala yüzüyor ya.
Heh. Ah, ya bu burada kaynamayacak ki. Ay, fırına koyayım ben bunu. Buna baharat da koyalım. Nerede baharatlar? Hah. Ah, e, bu iyice yandı ya. E bu da taşıyor şimdi. Ya ben gideyim en iyisi Osman'dan yardım isteyeyim. Osman! Osman! Allah!
Ay bu ne halim böyle Nihat Bey?
Ha, hay Allah. Malzemeleri karıştırdım ben de. Ee, önce et mi, sonra soğan mı? Yoksa soğan önce, et sonra mı?
Ay sen yemek mi yapıyorsun? Mevkibe nerede?
Onun işi var. Ben ona sürpriz yapayım diye yemek yapıyordum ama her şeyi karıştırdım. Yemekleri de yaktım. Osman bunlardan anlar diye gidip ondan yardım istiyordum şimdi.
Ay dur dur ben sana yardım ederim Allah aşkına. <laughs>
Yok yok gerek yok. Hay Allah. Ah. Aysun Hanım. Aysun Hanım yardım etmenize gerek yok. Siz bana tarif edin, ben tek tek malzemeleri şey yaparım.
Ay bu ne pislik Nihat Bey böyle. Mevkibe'ye de bu yakışır zaten.
Yo Aysun Hanım benim mevkibem çok titizdir. Buraları görse kalp krizi geçirir, inme geçirir. Ben dağıttım ben.
Ne yaptınız siz Nihat Bey? Bu yanar ya bunun içinde. Ay, ay her yerde yapış yapış Allah aşkına. Ne yaptınız? Ne var bunun içinde? Bir bez yok mu? Heh. Ay bu da leş gibi. Bir, bir şunu... Şunu alayım bari. Nihat Bey bunu burada yanar bu böyle. Ne yapmışsınız? Ne bu böyle Allah aşkına Nihat Bey? Ne yapmaya çalıştınız?
Türlü.
Bu böyle olmaz Nihat Bey. Nihat Bey ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bunların hepsini falan dökelim. Yeni baştan başlayalım.
Ha olur, güzel dediniz vallahi. Bunların hepsini dökelim. Hepsine yeni baştan başlayalım.
Evet.
Hem sizin yemekleriniz de güzeldir.
Mevkibe'nin yanında tabii benim yemekler ballı börek. <laughs> Dur bak ay şimdi ben bunları bir güzel yıkayayım, temizleyeyim. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Bu da deterjanı var mı bunun?
Mevkibe.
Senin ne işin var burada? Zerdeçallı steril, ha?
Kocan yardım istiyordu, ben de yardıma geldim. Yoksa şu pisliğin içinde ne işim olur?
Allah! Yedim Yedim!
Mevkibe! Mevkibe!
Seni var ya! Zerdeçal yapıp una çeviririm ben.
İnşallah pisliğinizin içinde boğulursunuz.
Ya bıraksana!
Mevkibe! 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 Aa karıcığım neden hanımefendi çizgini bozuyorsun ama sen?
Seni de çizdim ben. Dur geliyorum ben. Sana da geleceğim ben. Geliyorum. Aysun!
Mevkibe!
Helal olsun Mevkibe. Kömürlüğe soktun ya beni, on yıl sonra şunu çıkarttırdın ya bana, her yerim toz oldu burada.
Buldum buldum. Kaseti buldum. Karışık oyun havaları.
Aferin. Heh.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bilmem hazır mıyız Mevkibe? Mevkibe ya o göbek eritmenin bin bir yolu varken neden göbek atmayı seçiyoruz acaba?
Ne istersem yapacaksın Nihat. Ne istersem o kadar. Evet. Bas çocuğum. Hadi. E hadi hadi. Kafamı attırma, göbeği attır Nihat.
Ben bir Sanem'e bakıp geliyorum.
Hadi.
Mevkibe! Vallahi düğünümüzden beri böyle oynamamıştım. Çok iyi geldi. Oo, bak bak şimdiden kilo bile verdim.
Kız Mevkibe ne oluyor? Kapıyı açık bırakmışsın. Aa! Kız eğlence var. Bana niye haber vermediniz ya?
Gel kız gel.
Ay, kız aslında ben buraya vallahi bir şey demeye geldim ama unuttum bile.
Boş ver, boş ver.
Oh, ay çok iyi geldi. Oh, oh.
Yok artık. Can Bey.
Kim? Oha, adam gelmiş.
Ayhan, Ayhan sen git oyalı onu, tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, ben bulacağım bir şeyler.
Ben neyle oyalıyorum şu an peki?
Aa, Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mevkibe Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Ee, Sanem burada mıydı acaba?
Evde evde, yukarıda. E, buyurun geçin. Sanem bir hata mı yaptı?
Yok, yok. Çok başka bir konu için geldim ben. Ee, ben burada bekleyeyim, siz bir seslenebilirsiniz.
Tamam. Ee, Sanem! Sanem! Koş, koş kızım koş bak Can Bey geldi.
Hoş geldiniz Can Bey. <laughs> Merhaba. Maşallah yine yakıyorsunuz. Kolye falan çok iyi. <clears throat> Ee, Sanem'e ben yardımcı olayım.
Koş çocuğum sen Sanem'i çağır. Hadi Ayhan. Hadi çocuğum koş Sanem'i çağır yavrum hadi.
Yalnız Mevkibe Hanım, siz burada ayakta dikiliyorsunuz. Ben çok mahcup olurum. Siz yorulmayın. İçeri geçin isterseniz, ben burada beklerim. Hiç problem değil.
Estağfurullah ama madem siz öyle diyorsunuz.
Aman dikkat edin.
Selamlar, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Kim o?
Kızım Ayhan ben açsana. Can Bey bekliyor aşağıdan.
Sen sakın inme aşağı. Bekle beni kapıda. Ben kaçacağım.
Ne dediğini anlamadım ki. Ne?
Aa, Sanem! Sanem! Kızım açsana kapıyı. Allah Allah!
Ya açmıyor. Cevap da vermiyor. Kilitli.
Aa, Allah Allah! Sanem! Sanem!
Çok iyi. Yani bayağı iyi. Yani bayağı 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 iyi. İnanılmaz. Hadi gidelim. Al ayakkabıları, hadi gidelim.
Çok iyi. Dikkatli istersen.